Öncelikle merhabalar, Deniz Özkan ben. Zirve İçecek Limited şirketinin ihracatla ilgili yönetim sorumlusuyum. Şu an Anuga Almanya'dayız ve ürünlerimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Biz diğer bütün firmalar gibi enerjinin sadece erkeklere özel bir şey olduğuna inanmıyoruz. Enerjinin her insanın içinden, kendisinden olduğuna inanıyoruz ve bu sebeple özel olarak kadınlar serisi ürettik. Her iki ürün arasında fark var mı diye sorarsanız sadece ve sadece aromasında farklılık var. Yani kadın serimizde kivi mevcut. Naturalde yok. İki ürünümüz de doğaldır. Taurin içermez. Taurin tamamen ginseng özünden gelir. Düşük kalorilidir. Markalarımızdan bahsetmek istiyorum. Extron, Fizo, Foras ve Kolonova. Tamamen global pazarı hedeflemekteyiz ve onun için de yeterli kabiliyete sahibiz. 2026 hedefimiz minimum 60 ülkeye ulaşmak. Bunun için gerekli kadroya, teknolojiye ve inanca sahibiz.